Herkese saygılar, sevgiler. Şu anda meskul mahal dışındayız. İnsanları paniğe sevk etmeden, e, korkutmadan meskul mahal dışında atışlarımız devam ediyor. Atışlarımızı geliştiriyoruz. Herkese saygılar, sevgiler. Burası Türkiye'nin bir bölgesi. Allah'a emanet olun. En son şu tarafta bir yer var. Orada bakacağız. Hemen şu sağ tarafta bir yer var. Orada da bir şey yapabilirsek, dediğim gibi kimseyi rahatsız etmeden. Herkese iyi günler. Hedefi buraya koydum. Şu değil. Asıl hedef bu. İçine kum doldurduk. Şimdi buradan şu karşı yer var. Göstereyim. Şu kapağın olduğu yer. Bak şurada bir kapak var. Şu kapağın olduğu yer. Tam kapağı zoomladım. Kapağın olduğu bölgeden atış yapacağım. Orayla buranın arası yirmi beş otuz metre arası abi. yirmi beş yirmi beş otuz metre rahat var. Şimdi telefonu buraya ayarlayacağım. Atışımızı buraya yapacağız. Telefonu buraya ayarlamamız lazım. Arkadaşlar, karşısından burası. Sonuca bakalım.
Gördüğünüz gibi buradan girmiş, arkadan çıkmamış. Çıkan yerler olmuş. Şu. Yalnız attığım bütün hedefler tam isabet. İçi bunun dolu, kum dolu. Gördüğünüz gibi. Zaten kumu delip geçmesi zor. Evet. Karşıdaki o yerden burası yirmi beş metreden fazla, hatta otuz metrede vardır. otuz metre vardır. bir, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sidek gelmiş. Zaten ben de beş altı tane bir şey atmıştım. Bu bidonu da, bidonu da arkaya koymuştum. Bidona da girmiş çıkmış. Delmiş geçmiş. Gördüğünüz gibi. İyi. Tüfeğimin sıfırlaması güzel olmuş. Yani attığını vuruyor. Herkese iyi günler.